Benden başka ne saklıyorsun? Benden başka ne saklıyorsun? Ailemi listede nasıl göremedik?
Arafta 14. Bölüm 1.
Fragmanı, daha ilk saniyeden itibaren intikam, yüzleşme ve kan bağının karanlık tarafını seyircinin üzerine bırakıyor. Haydar, Haydar öldüreceğim ben seni cümlesi yalnızca bir tehdit değil. Yıllardır bastırılan bir gerçeğin artık kontrol edilemez hale geldiğinin ilanı gibi. Fragmanda sık sık tekrar edilen ailenin yalanları vurgusu, bugüne kadar kutsal sayılan bağların aslında ne kadar çürük olabileceğini yüzümüze vuruyor. Özellikle annenin ve babanın ölümüyle ilgili o adamın parmağı varsa ifadesi, Haydar'ın sadece bir düşman değil, belki de ailenin içindeki en karanlık sır olduğunu düşündürüyor. En çarpıcı noktalardan biri ise, kardeşim onu söylece babam o benim diye başlayan ve ardından gelen baba tasviri. Şefkatle anlatılan bu figürün bir anda o öldürmüş cümlesiyle yıkılması, fragmanın duygusal omurgasını oluşturuyor. Burada dizi, izleyiciyi bilinçli olarak ikiye bölüyor. Gerçekten her şey Haydar Yıldırım'ın üzerine mi yıkılıyor? Yoksa Yıldırımlar ailesi içinde daha büyük, daha organize bir oyun mu var? Haydar Yıldırım'ı yemek öyle kolay değil repliği, onun basit bir kötü karakter değil, sistemin tam merkezinde duran güçlü bir figür olduğunu açıkça hissettiriyor. Tartışmalı bakış açısı tam da burada devreye giriyor. Ya Haydar sandığımız kadar suçlu değilse? Ya asıl suç, geçmişte alınan sessiz kararlar ve görmezden gelinen gerçeklerse? Yıldırımların sonunu hazırlayan taşları birer birer döşüyoruz sözü, bu hikayenin bir intikamdan çok daha fazlası olduğunu, planlı bir çöküşe doğru ilerlediğini gösteriyor. Savcılık, medya ve aile içi hesaplaşmaların iç içe geçtiği bu yeni sezon, Arafta'yı klasik bir dramdan çıkarıp, karanlık bir güç savaşına dönüştürüyor. Kısacası bu fragman bize şunu söylüyor. Arafta 14. Sezon, sadece kim suçlu sorusunu değil, gerçek kime ait sorusunu da acımasızca sorduracak. Ateşin yolculuğunda neler yaşanacağını ilk siz öğrenmek istiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Zil simgesine tıklayın. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda kendi teorilerinizi yazmayı ve sizce Haydar gerçekten suçlu mu değil mi mutlaka bizimle paylaşmayı unutmayın.